Diyorsun, bir şeye karşı çıkma diyorsun.
Din devleti olmaz başlıklı konuşmayı benim söylediklerime karşı mı söyledi ben anlamadım yani.
Yok hocam.
Eğer o sözleri benim benim söylediklerime karşı söylediyse o zaman ben onları zaten savunmuyorum ki yani.
Yani sizin söyle
Benim öyle bir fikrim yok ki. Benim orada anlatmaya çalıştığım şey şu. <laughs> Ee, bu biraz evvel siz de söylediniz. Ee, Taliban, IŞİD, Hamas dış güçler tarafından doğrudan doğruya kurulup da eylem yaptırılan örgütler değil bana göre. Bunlar e, İslam toprağının bir ürünü. Tarihsel kökleri var, geçmişleri var. Ve bizi epey uğraştıracak gruplar. Ben İslam toprağında İslami reform ve Rönesans'ı savunan birisiyim. Karşımızdaki engeller de bunlar, bu tür gruplar. Bunlar bizi epey uğraştıracak. Zaten şu anda da uğraşıyoruz.
Reform dedi mi onlar dinsizlik diye bakıyor, evet.
IŞİD mesela, IŞİD, IŞİD, IŞİD benim hakkımda katli vaciptir diye dergilerinde resmi bastılar. Ve e, savunduğumuz İslami fikirlerin kendilerinin savunduğunu tehdit ettiğini falan düşünüyorlar.
Sadece üç.
Ama buna rağmen e, ben bunları bu dünyanın, e, İslam dünyasının bir gerçeği olarak görüyorum. Bunlarla ideolojik olarak, kültürel olarak, dini olarak sahici bir şekilde yüzleşilmesi gerekiyor. Bu nedenle ben iki bin üç yılında Adalet Devleti kitabını yazdım. İslam devleti, din devleti değil, olsa olsa bu coğrafyada adalet devleti olabilir. Devletin dini adalet, mezhebi eşitlik, e, tarikatı medeniyet, ırkı da insanlık olan bir çözüm ancak bu coğrafyayı barışı sağlayabilir. Temel tezini savunan bir kitaptır. iki bin üç yılında çıkmıştır. altı yüz sayfadır. Ama ne Türkiye'deki A K P'liler, ne Talibanlar, ne IŞİD'ler, ne de bu Hamas bunlara dönüp bakmıyor. Halbuki bunlar doğrudan doğruya Kur'an'dan ve İslam tarihin derinliklerinden çıkarılmış görüşlerdir. Batılı fikirleri İslam dünyasına enjekmeye, enjekte etmeye çalışan görüşler değildir. Onlar bunlara biraz tepki gösterirler. Şimdi biraz evvel Necdet Bey'in söylediği şeye ben şunu da ekleyeyim. Ee, İslam dünyası şu çeşitli dinlerin, mezheplerin, etnik kökenlerin, rengarenk grupların, çeşit çeşit toplulukların olduğu bir coğrafyadır. Dünyanın geneli böyle ama Orta Doğu daha çok e, böyle. Dolayısıyla bu coğrafyada e, bir dini esas alan devlet olmaz. Bir mezhebi esas alan devlet olmaz. E, aynı zamanda bir etnik kökeni, bir ırkı, bir kavmi esas alan devlet de olmaz. Buna benzer bir görüşü Filistinli gruplar içerisinde E, Yaser Arafat veya George Abbas savunmuyordu. Bunlar e, George Abbas daha çok e, Marksist-Leninist, Yaser Arafat'ta Filistin Arap milliyetçisi eğilimi vardı. E, George Abbas'tan ayrılan bir grup vardı. Onlar da Hristiyan e, e, kökenliydi. E, Navif Havetme, e, Filistin Demokratik Halk Kurtuluş Cephesi diye onlardan ayrılmışlardı.
Hmm. Doğru, hava etmek.
Onun savunduğu Filistin görüşü şu anda mesela benim de Adalet Devleti kitabında savunduğum Demokratik Cumhuriyet perspektifine çok yakındır. Yahudi devleti olmamalı. Yani mevcut devletin demokratik devlete dönüşmesini savunuyordu. Filistin'de kurulacak tek devlet Yahudi devleti olmamalı. İslam devleti, Müslümanlığa esas alan İslam devleti de olmamalı. Arap devleti, etnik bir kökeni esas alan Arap devleti de olmamalı. Demokratik bir devlet olmalı diyordu. Navif Havatme, e, Filistin Demokratik Halk Kurtuluş Cephesi e, olarak kopmuştu daha önceki o, e, şeyden, önceki Halk Kurtuluş Cephesi'nden. Şimdi onun görüşleri bende bence oldukça ilericidir. Filistin'in girmesi gereken yol da burasıdır.
Çok doğru hocam.
Ben bunu biraz daha geliştirerek Adalet Devleti kitabında tüm Mezopotamya Akdeniz Havzası, Türkiye dahil, tüm Orta Doğu coğrafyası, hatta tüm dünya ülkeleri için ee, artık e, çağlar boyunca bir dini, bir ırkı, bir kavmi, bir mezhebi, bir soyu esas alan devletlerden dünya çok çekti. Özellikle çağımızda bir soy kalktı, din ve mezhep de biraz kalktı denilebilir ama bu sefer ulus devletler ortaya çıktı. Bir ırkı, bir etnik kökeni esas alan ve onu dayatan devletler sorunu bu sefer ortaya çıktı. Bunun da ileri aşamasının herhangi bir dini, mezhebi, etnik kökeni, ırkı, kavmi değil, sadece demokrasi, demokratik cumhuriyet diyor buna çağımız. Çağ, çağdaş literatürdeki adı bu. Buna geçmek zorundayız. Bu ileride elinde sonunda olacak şeyin de bu olduğunu düşünüyorum ve bunu e, dini referanslarla ben açıklayabiliyorum. Medine Sözleşmesi diyoruz buna biz. Medine Sözleşmesi'nden ilham alarak barış içinde bir arada kavimler, dinler, mezhepler, etnik kökenler bir arada yaşayabilir. Bunun temeli sözleşme ve hukuktur.
Anlaşırsın, karşılıklı maddeler koyarsın, o hukuka herkes uyar. Türk Türklüğünü, Kürt Kürtlüğünü, Arap Araplığını, Yahudi Yahudiliğini, Sünni Sünniliğini, Alevi Aleviliğini yaşar. Ve kimse kimseye dokunmaz, devlet de herhangi birisini tutup da diğerlerine dayatmaz.
Peki.
Ben bundan başka, bırakın Orta Doğu'yu, dünyanın önünde bundan başka bir çözüm de görmüyorum.
Hı hı hı.
Aksi halde Hakan Aygün'ün e, sözüne bağlayarak girişte bitireyim. Hakan biraz önce girişte böyle çıkışı andıran bir konuşma yaparak e, anarşizm ve nihilizm vadilerinde dolandı. E, hiçbir şey çözüm değil. Ne olursa iyilik adına dünyada işte sonunda bir zorbalığa dönüşüyor. Doğru. Zaten benim bir de bir anarşist dönemim de var yani. Ama ben e, oradan şu noktaya geldim. E, bu dünya düzelmez.
Felsefi anlamda anarşizmden söz ediyoruz tabii.
Bir, bu dünya düzelmez dediğin zaman Hakan'cığım bu dünya düzelmez.
İkimizde de var o.
Lanet bir yer burası diye Nietzsche'vari bir yola girdiğin zaman dünya iyice zalimlere kalıyor.
Ya ben, ben bakınca sorun görüyorum.
Ee,
Üç tane tek tanrılı dil var. Şunu beş kıtaya dağıtsaydı tanrısal güç bu kavgalar sürmeyecekti. Hepsi aynı yerden. Antarktika'daki, Afrika'daki, Amerika'dakinin buradaki kavgadan binlerce yıl haberi yok. Anca biraz zamanın modern tarihin yazılmasıyla haberdar oldular. Yani sıkıntı orada.
ama bak,
Her şeyin oradan çıkmış olması ve dinler yani.
şimdi bak ben şöyle söyleyeyim.
Baş...
Ben sıkıntıyı din, dinlerde görmüyorum. Dinler olmasaydı dünya barış içerisinde olurdu diye bir şey yok. Sıkıntı dinleri kullanan devletler var. Esasında o devletleri de idare eden insanlar var. Sonuçta insana iş geliyor, düğümleniyor. Ne din ne devlet. Ee, kötü insanların elinde kötülüğe hizmet eder. İyi insanların elinde iyiliğe hizmet eder. Dolayısıyla insanın iç dünyasına dönüyoruz. İnsanın karanlık tarafından çıkıyor bunlar. Hem dini kullanıyor, hem devleti kullanıyor, hem sermayeyi kullanıyor, hem parayı kullanıyor, her şeyi kullanıyor. Ama insanoğlu karanlık tarafını bastırır da aydınlık tarafını ön plana çıkarırsa, içi dürüst olursa, kötücül değil, iyicil insanlar, iyi insanlar olursa dünyada düzelir.
Doğru. Umudumuz da bu yönde. Şimdi İlay Hanım'ın da çok önemli aslında bir uyarısı var. E, sosyal medyanızı da incelediğimde şöyle önemli bir uyarı yapmışsınız İlay Hanım. Diyorsunuz.